olmuş harabe. Yükselir sesim parktan çıkar, apartmandan kafalar. Ve tüfekle ateş ettim kan kardeşim bipolar. Kabuslar yorgan oldu, örtmeyin beni. Sevmem öğretmen, müdür ve müdür muavinini. Ne demek bilmezsin ki yatmak sen parkta. Sus orospu, sen dertlerini kendine sakla. Ama ten diyazem, doktor diyor gene sen. Yaşadık ölmek için, hep üzüldü ailem.
Beni sarhoş eder kafamdaki çalıp duran şarkı. Sokakta ağlayan bir junkie gördüm, içim parçalandı. Yaşlanıyorum sanırım. X1 amca artık. Bir gece konduda uyandım. Sonra plazadaydım, millet şaşırmış. Artık alıştım kolpalara, ben hayatı bir şarap yaptım ve diktim kafaya trip sonsuza kadar. Tuz basma yaraya, bazı dost sandığımız kahveler domaldı paraya. Trip gang, sokak mahalleler, Karaköy arkamızda bizim bu Türkiye birader çalar arkamızda. Komutan maestro slogan trip. Tophane aç kurtar Kadıköy acil. Karaköy kapat maestro stil. Gereken herkese hakkını verir.
Hayat mı sarhoş eder yoksa şarap mı? Çileler içindeyim, umutlarım yandı. Dokuz köyden kovdular, kalbim kırıldı. Kaderim sokaklarda, gözlerim yaşlı. Hayat mı sarhoş eder yoksa şarap mı? Çileler içindeyim, umutlarım yandı. Dokuz köyden kovdular, kalbim kırıldı. Kaderim sokaklarda, gözlerim yaşlı.